Evet arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Alkış. Evet, bugün sizlerle birlikte önce A101'e gideceğiz. Daha sonrasında fakir pastası diye tabir ettiğimiz pastadan yapacağız efendim. Hadi bakalım videoya geçecek. Vay. Gidiyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki başka tatlı yapmayı bilmiyor musun? Bilsem zaten onu yapmam. Bilmiyorum. Hatta kız arkadaşıma yazdım bu nasıl yapılır diye. O söyle. Fakir tatlımız için A101'e gidiyorum. <laughs> Zıbap başke. Şimdi süt aldım, puding aldım ve bir tane de şey aldım. Neydi ismi? Adını unuttum lan. Kraker aldım. Kraker mi? Pitibör. Şurası 104 lira tuttu. Şimdi ne aldık? Bir tane bisküvi aldık. Pitibör. Bir tane süt aldık. İki tane de puding aldık. Toplam 104 liraya fakir pastası. Ulan nasıl bir fakir pastası anasını satayım. 104 lira tuttu lan. Enflasyon sıkıntı acı. Eve gidiyoruz. Gerçi hayatımda ilk defa pasta yapmayacağım da. İlk defa diyebilirim tek başıma. Bunu da çekip atmak istedim. Bakalım nasıl olacak. İftara daha var. Saat şu an 5 desek. Yok 4 desek. 6 7. 2,5-3 saat var iftara. İftara kadar ben bunu hallederim. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Antalya'da hava çok güzel. Bu arada çok ne konuşacağımı da bilmiyorum. Eskisi gibi videolar çekmeye başlayacağım. Eve geldim. Evet, şimdi eve geldik. Bir adet 1 litre süt. Efendime söyleyeyim. Bir tane pitibör. Bir adet de puding. Başlayalım. Bilmiyorum, okumam lazım. 2,5 su bardağı sütü tencere. 2,5 su bardağı. Su bardağı. Su bardağı. Önce pudingimizi yapıyoruz. Ondan sonra öbürüne geçeceğiz. Şimdi ocağa koyuyoruz.
Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Burada da ilik suyu var. İlik miydi bir şeydi ama. Şurada da hazır katmanımız.
Suyu da kaynasın da.
Yemek yapıyoruz aşko.
Neyse bir şey olmaz. Kime diyorsun?
Evet, şimdi ilk katmanımızı attık. Annem biraz yardımcı oldu.
Ben yapaydım bunu üç kat olacak.
Pudingimize. Ya anne dur bir daha. Aa, daha bitmedi ki.
Ha, aferin lan.
<laughs> Kral.
<laughs> Ne yaptın şimdi, ne kattın? Söyle bakayım, anlat.
Şimdi Hacı abi.
Şimdi bana ikna et böyle. Ne yaptın mesela?
Böyle bir şey yaptım. Önce süt pudingi koydum.
Şimdi ölçüler.
Dur bekle. 2,5 süt, 2,5 su bardağı süt, bir şey paket pudingi koyuyoruz.
Hı. Hı. Evet.
Onu güzelce ısıtıyoruz. Tamam mı?
Evet.
1-2-3 dakika.
He.
Ondan sonra puding oluyor. Bu şekilde oluyor.
Hı.
Sonra pudingimizi, bisküvimizi böyle bir kabın içine alıyoruz şu şekilde.
Hı. Hı.
Kabın içine. Daha sonrasında pudingi de üstüne koyuyoruz. Bu kadar.
Görünüş çok güzel ama bir de
Sen bitince yiyince gör, yiyince.
benim şeyime bakalım.
Damak tadına. Dur şimdi değil, akşam.
Damak tadına bakalım.
Şimdi değil, akşam.
Hı? He işte şeyde iftarda.
Arkadaşlara da bir şey söyle, selam ver buradan.
Arkadaşlar bizim deli olan yine bir şeyler yapmaya çalışıyor da yine beni cincikliye gel yanıma değil.
Yapıyoruz.
Ha, çok yapacağım, o bisküvisi bitireceksin sen.
Tamam getireceğim işte, bakalım bitsin.
Hı? 4-5 kat yapman lazım.
Böyle yapacağım.
Yine yani yine videonun içine bizi de aldın.
Bir üst katı yapacağız şimdi.
Helal olsun.
Biz de böyle kral. Biz de böyle.
<laughs> Ya.
Seni alan kız yaşadı desene bir.
Yaptığın banaysa öğrendiğin sana, ama şunu söyleyeyim sana. Seni alan kız var ya, yemin edeyim böyle ayağının üstünde duruyor.
Aşkım duy duy.
<laughs> Ay, hayırdır lan, ne aşkı aşkı beş beş.
Duy duy.
Oğlum daha durun durun durun, daha boyumuz bacalar çıkmadı. Okuyacaksın, mesleğini alacaksın, yerlere geleceksin. Ondan sonra baba benim iş tamam dediği zaman tamam oğlum derim, bakarım, düşünürüm diyor. Ama kız olsaymış var ya, tamammış iş. Eller her beceri gelir yani.
Öv beni öv biraz öv. Öv.
A'dan Z'sine ev ocağı halleder. Diyorum ya, tam kız olacakmış, yanlış doğmuş bu. Bu tekne kazıntısı. <laughs> Tekne kazıntısı bilirsiniz herhalde.
Arkadaşlar eskiden babamla çok video çekerdik. Bu ara çekemiyoruz. Allah nasip eder tekrar başlarız inşallah.
Zamanımız olmuyor işte. Aha şunu yapayım, aha böyle yapayım. Evde okullarda uzaktan eğitim olduğu için ha şimdi yayana geldik. Ama
Ama sen peki sen ne yapıyorsun bakayım, anlat. Neler günün, bir günün nasıl geçiyor?
ben ne?
Genel bir günün nasıl geçiyor? Bana onu anlat biraz.
Kendime bugün izin verdim.
Ne yapıyorsun? Normalde ne yapıyorsun peki?
Normalde pazarcılık yapıyorum ben. Kafam estiği zaman gidiyorum, kafam esmediği zaman yatıyorum evde.
Anlat biraz. Ya kendi işinin patronusun ha?
<laughs> Aynen öyle, ne yapacağım bu yaşta sonra. Bu çoraptan başladım pazarcılığa ben. Kıyafet al, kıyafet sat. 3-5 kuruş ekmeğimizi buluyor Allah'a çok şükür. İyi.
Allah bereketini versin.
Allah bin bereket versin. Mübarek günü Kurban olduğum Allah herkesin tuttuğu oruçları, herkesin orucunu kabul etsin.
Orucunu kabul etsin Allah herkesin.
Allah doğru yoldan, imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Allah hakkımızdan hayırlısını versin. Bugün evde kaldık. İşin yoksa canla uğraş.
Bütün ben sana bir şey, bence buradan bütün gençlere şöyle umutlarını kaybetmesin. Çünkü gelecek iyidir.
Hayallerinin peşini bırakmasınlar. Hayallerinin üstüne gitsinler. Ümitlerine asla asla karamsar olma. Ben <laughs> şu yaşta hiç umudumu kesmemişimdir, karamsar olmamışımdır. Kötü düşünmem. Hep iyisini düşünürüm. Allah da herkesin iyi düşündüğü gibi versin böyle.
Az kaldı, bitti neredeyse.
Allah herkesin işini gücünü rast gelsin. Deli olan da akşama babasına tatlı yapıyor bakalım.
Ne yapıyor? Yalnız bunun adı ne biliyor musun baba?
Ney?
Fakir tatlısı.
Ney?
Fakir tatlısı.
Ulan oğlum şimdi fakiri mi kaldı şimdi?
<laughs> Az önce şeyden geliyorum, tamam mı? Şuradan geliyorum baba.
Evet.
Burası 105 lira tuttu. 104 lira tuttu. Lan dedim fakir tatlısı bile 105 lira arasını satayım.
Hayır. Fakir, bak bak. Fakir tatlısı 105 lira tutarsa <laughs> zengini yine bilemiyorum artık.
<laughs>
Bir püsküvit bugün nereden baksan bak 40 lira 50 lira.
48 lira. Vallahi 48 lira. Enflasyon çok artmış. Vallahi çok artmış.
Ha işte onlar diye mi Allah yardımcımız olsun.
Amin, amin. Söyleyeyim ben çok güzel yaptım ha bu arada.
Hı?
Vallahi diyorum güzel oldu ha. Gerçekten güzel.
Yeme. Yani bir kız olsaymış var ya bu tamam ha gelecek gelin bu hayatı rahat der. O mutfağı becerir, bulaşığı becerir, yemeği yapar, ev ocak tertemiz olur.
Anne Allah aşkına bir gel bak şuna, gel gel.
Babamın evinde ben de yapıyordum ama
Allah aşkına gelsene bir.
Hı.
2 saat oldu, 2 saat emeceğim.
Ya nasıl bu?
Şimdi yer bitmesi gerekti.
Bak bu yana bak bu yana.
Oraya bak.
Ya dur bak yaptı.
Arkadaşlar şimdiden hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Amin.
Bunu işte tavuk da onu ye bari.
Allah orucumuzu tuttuğumuz oruçları Allah kabul etsin.
Bunu kaça alacaksın?
Evet arkadaşlar. Görmüş oldunuz şu şekilde. Kötüsüyle iyisiyle bitti.
Bunu balkona koy.
Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, video biraz değişik bitti ama kusura bakmayın. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Şöyle bir sonuç çıktı ortaya. Şöyle bir sonuç çıktı ortaya. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.